Ne günler ya, ne güzel ya. Hocam gelin beraber fotoğraf çekelim. Teşekkür ediyorum. İyiyim. Siz de iyi misiniz? Nasılsınız? İyi misiniz ya? Özlettiniz kendinizi ya. Özlettiniz ya. Bu kitaplarımızı okuyacağız değil mi? Önemli. Eğer benim hayatım değişsin diyorsanız bunun 5. bölümünü çok çok okuyacaksınız. Hayatınıza tatbik edeceksiniz. Şimdi sınıfa girerken arkadaşlarımız size kitapları verecekler inşallah. Çok hoşumuza giden cümleleri de oraya alıp ezberleyeceğiz. Sonra bir sohbet esnasında o cümlelerden bahsedeceğiz. Diyeceğiz ki böyle böyle bir şey var diyeceğiz. O zaman da sohbetimiz dinlenir olacak. O şeyi de imzalalım. Evet, hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Buyurun. Böyle sizleri görmek, okulları ziyaret etmek, sizlerle hasbihal etmek, sizlerin düşüncelerini almak, böyle güzel bir ortamda, sevgi dolu ortamda sizlerle bulunmak bizim için bulunmaz bir şey. İnşallah Ulaşım Daire Başkanlığı burada ilgili konuyu, sorunu çözecek. Evet. Her gün 10 sayfa okuyalım ve 10 sayfa okuyamadık, 5 sayfa okuyalım ama muhakkak kitap okumuş olalım. Peki şehrimize yeni meydanlar açtık. Gezen oldu mu hiç? Yunus Emre sizi götürsün mü? Evet. Ne zaman götürsün? Hacivat ve Karagöz'ü de size gönderiyorum. Hacivat ve Karagöz'le bir hasbihal edin bakalım. Tamam mı? Otobüsler gelecek. Kapının önünden sizi alacak. Sonra sinemada oturacaksınız. Patlamış mısırlarınızı yerken filmi seyredeceksiniz. Bittikten sonra sizi buraya bir daha teslim edeceğiz. İyi mi? İyi. Bundan Sinema tamam. Dürümlerimiz tamam. Mısırımız tamam. Limonatamız tamam. Karagöz Hacivat tamam. Kitaplarımızı dağıttık. Var mı eksik kalan bir şey? Hayır. Spor malzemesi getirdik. Kırtasiye malzemesi getirdik. Kitaplarımız var burada. Kaldı mı bir eksik? Hayır. Bunlar koyuyor, bunlar koyuyor. Bize merhamet olursa, verdiğiniz bu emekten dolayı, gayretten dolayı çok teşekkür ediyorum. Öğretmenlik ana kutsaldır. Baba kutsaldır ama bir kutsallığımız daha var, o da öğretmenlerimiz. Sizler böyle kutsal bir görev yapıyorsunuz. Memleketimize hizmet ediyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Zeynel Abidin Beyazgül değil mi?
Diyor hayat sana arka arkaya dikenlerini gösteriyorsa sakın üzülme. Aksine sen devamlı biliyorsun söyleyeyim.
Güller açmak üzeredir.
Yakında size, yani sabredin, yakında gülü de gösterecek.
Evet.
Teşekkür ederiz başkanım. Tamam. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.